İç dünyamızda sahip olduğumuz her şey dış dünyamızda da karşımıza çıkar. Çünkü dış dünyamızın yaptığı tek şey içimizdeki bilinci yansıtmaktır. Sadece bilincimizi hedefe yönlendirdiğimizde hayatta gerçekleşmesini istediğimiz şeylerle aynı rezonans alanına girebiliriz. İstek duyduğumuz olaylara ulaşmayı amaçlıyorsak düşüncelerimizi, hislerimizi ve inançlarımızı gözlemlemeye ve kontrol etmeye başlamalıyız. Çünkü düşündüğümüz veya hissettiğimiz her şey bir rezonans alanı yaratır. Düşünce gücü maddeyi değiştirebilir mi? Düşündüklerimizden ibaretiz. Şu an olduğumuz kişi düşüncelerimizden doğar. Düşüncelerimizle dünyayı yaratırız. Bu da. Önceki bölümlerde kalbimizin yaydığı enerjinin ne kadar güçlü olduğunu okudunuz. Rezonansın kendisiyle benzer bir titreşim yayan bir alana ulaşması için uzaklığında zamanın da önemi olmadığını öğrendiniz. Artık düşünce gücümüzün kendi D N A'mız kadar başka bir D N A'yı da etkileme gücü olduğunu biliyoruz. Bu bulgular şaşırtıcı olabilir. Ancak bizim hayatımız ve isteklerimizin gücü konusunda tahmin ettiğimizden çok daha büyük küresel bir etkiye sahipler. Çünkü kalbimizin yaydığı bu güçlü enerji sadece kendi bedenimizi değil, maddenin atomlarını bile değiştirebilecek kadar güçlü. Bunu anlayabilmek için atomların diline küçük bir dönüş gerçekleştirebiliriz. Okul sıralarını arkanızda bırakmanızın ya da en son bir fizik kitabının kapağını açmanızın üzerinden çok zaman geçtiyse büyük ihtimalle atoma dair hala eski mekanik modeli hatırlıyorsunuz. Etrafında elektronlarla protonların döndüğü bir çekirdek. Bu model katı parçacıklardan oluşur. Ancak uzun zaman önce bu algı aşılmıştır. Güneş sisteminin minyatürünü andıran parçacıkların birbirinin etrafında döndüğü bu yapı yeni bilimsel bulgular sayesinde geride kalmıştır. Günümüzde sadece partiküllerin değil, farklı bölgelerde yoğunlaşan enerjinin de söz konusu olduğunu biliyoruz. Elektron ve protonlara, hatta atomun çekirdeklerine daha yakından bakıldıkça ve onlara dair araştırmalar yapıldıkça bu partiküller de aynı derece çözünür. Katı ve keskin partikül aslında enerji girdabından ibarettir. Atom fiziksel bir yapıda değildir. Daha çok yörüngesinde enerji yayan bir topaca benzer. Bu küçük enerji girdapları kuark ya da foton olarak adlandırılır.
Katı madde diye bir şey yoktur. Sadece enerji vardır. Bu enerji elektromanyetik alanlardan oluşur. Şimdi kalbimizin yaydığı enerjiye geri dönelim. Aslında her durumda aynı enerji söz konusudur. Atomun enerjisi. Beynimizdeki düşünceler ve kalbimizdeki inançlar yoluyla ortaya çıkarttığımız aynı güç alandan oluşur. Atomlar değişir. Peter Zeeman bunu bin sekiz yüz doksan altı yılında keşfetmişti. Manyetik bir gücün maddenin özünü değiştirebileceğini bulmuştu. bin dokuz yüz on üç yılında John Stark bir elektrik alanında aynı şekilde atomu etkileyebileceğini keşfetti. Elektrik alanı da atomu tıpkı manyetik alanlardaki gibi değiştiriyordu. Kuantum fiziğindeki sayısız deney ve araştırmalardan sonra bir atomun içinde bulunduğu elektrik ve manyetik alan değişince atomun kendisinin de değişime uğradığını biliyoruz. Bu bulgu atomların sadece maddesel anlamda değil, gösterdikleri davranış anlamında da değişime uğradığını ortaya koyuyor. Artık kalbimizin enerjisinin atomları değiştirecek güce sahip olduğunu biliyoruz. Yani dünyadaki herhangi bir atomu gerçekten değiştirebiliriz. Zamanında, uzaklığında bu süreçte önemi yoktur. Bu elbette ki muhteşem bir şey. Bundan böyle sadece kendi inanışlarımızla sınırlı değiliz. Etrafımız üzerinde doğrudan bir etkiye sahip olduğumuz bilimsel olarak kanıtlanmış durumda. Belki isteklerimiz için ne kadar önemli bir anahtarı elimizde tuttuğumuzun artık yavaş yavaş farkına varıyoruz. Bu şekilde imkansız görünen olaylar bile gerçekleşebilir. Bu olaylar bizim algımızda açıklanamaz mucizeler olabilir. Ancak bilim ve dünyadaki ruhani liderler için uzun zamandır bu durum bir sır değil. Sevgili Bay Frank, bugün inanılmaz bir şey gerçekleşti. Birkaç haftadır bir ev almayı düşünüyoruz. Bunun için hisse senetlerimizi satmamız gerekiyordu. Dün borsada iflas ederek bir şok yaşadık. Tüm hisselerimiz serbest düşüşe geçmişti. Tüm gece gözümü kırpmadım. Tek düşündüğüm artık evimiz için gerekli parayı ödeyemeyeceğimizdi. Ardından bu duruma hislerimizin yeniden yükselmesini dileyerek karşı koydum. Tüm gece bu düşünceyi besledim. Bir sonraki gün eşim beni arayıp Volkswagen'in hisselerinin yuvarlandığı uçurumdan çıkıp yükselişe geçtiğini söyledi. Bir sonraki saat içinde bu bahsi geçen hisselerin sattık ve beş bin avroluk kazanç elde ettik. Aynı akşam hisseler yeniden düşüşe geçti. En içten dileklerimle ve teşekkürler. Petra.
En güçlü inançlarımızın ne olduğunu bulduğumuzda hayatımızın anahtarını elinizde tutacaksınız. Her şey birbirine bağlı. Hayattaki mutluluğunuz düşüncelerinizin niteliğine bağlıdır. Kalbimizin enerjisiyle, D N A'mızla ve düşüncelerimizin gücünü kullanarak beynimizle, istesek de istemesek de sürekli olarak dış dünyaya tepkiler gönderiyoruz. Ve bu tepkiler hangi yolla yayılmış olursa olsun diğer insanların enerjilerine ulaşıyor. Onların enerjileri de aynı rezonans alanında bulunduğunda bizimkiyle uyum içinde titreşiyor. Bu gerçekleşmediği sürece bizim enerjimizden etkilenmiyorlar. Aynı şekilde onların enerjisi de bizimkiyle uyumlu olduğunda bizi çekiyor. Sürekli olarak enerji yayıyoruz ve alıyoruz. Diğer tüm insanlarla aramızdaki bu bağ sayesinde hayatımızın kartlarını baştan kırıp yeniden dağıtabiliyoruz. Bu sayede hayatımızdaki her şeyi, aşk dolu bir ilişki, iyileşme, arkadaşlık ya da maddi şeylerin getireceği tatmin, değiştirilebilme imkanına sahip oluyoruz. Çünkü diğer tüm insanlarla birbirimize bağlıyız ve düşüncelerimiz ve inançlarımızla ürettiğimiz rezonans alanımız diğer insanların rezonans alanlarında da aynı şekilde titreşim yayıyor. Bu yeteneği hedeflediğimiz şekilde uyguladığımızda hayatımızı kendi isteklerimiz doğrultusunda yeniden şekillendirme imkanını oluşturuyoruz. İnançlarımızla düşüncelerimizin gerçek içeriğini bilirsek, şüphe ve aşağılık hislerini reddederek bilinçli bir şekilde hayatımızı yönetmeyi öğrenebiliriz. En önemli olan her zaman içimizdeki derin inançtır. Özellikle inandığımız ve düşündüğümüz her şey hayatımızda gerçekleşir. Tıpkı hastalıkların iyileşmesi veya olağanüstü başarının gerçekleşmesi gibi. İkna olduğumuz her şey bize ulaşır. Doğal olarak endişelerimiz de onlara düşünce enerjisi verdiğimizde onaylanmış olur. İçinde bulunduğumuz gerçekliğin kaynağı her zaman düşüncelerimizin sebep olduğu enerjide yer alır. Bu enerji korkularımızdan ya da geçmişe duyduğumuz saplantılı özlemlerden güç alıyor olabilir. Rezonans kanununa göre umutlarımızı da endişelerimizi de hayatımıza çeken bu düşüncelerdir. Bizi çevreleyen her şeyden ayrı olduğumuza, başımıza gelenler karşısında güçsüz olduğumuza, kurban konumunda olduğumuza, her şeyin tesadüf olduğuna, hayatın karmakarışık ve kaotik olaylardan oluştuğuna, dünyada haksızlığın hüküm sürdüğüne, hastalıklar konusunda hiçbir etkiye sahip olmadığımıza, hatta hiçbir şeye hakkımız olmadığına, talihe ve talihsizliğin körlenmesi gerçekleştiğinde vücudumuzun bizden bağımsız olduğuna, kendi yaratıcılığımızın üstünde hiçbir etkimiz bulunmadığına ne kadar inanırsak, o kadar endişelerle dolu bir hayat yaratmış oluruz. Aynı zamanda içimizde sadece bir boşluk ve yalnızlık hissederiz. Çünkü kendi yaratıcılığımızdan uzaklaşırız ve bu şekilde kendi kutsal doğamızdan kopmuş oluruz. Bu yalnızlıktan kaçmaya çalışırken hayatımızı yüzeysel olgularla doldurmamız da şaşırtıcı değil. Bu yüzden bizi asla mutlu etmeyecek amaçların peşinden gideriz ki bu yüzeysel olgular da hiçbir zaman hayatımıza gerçekten etki etmez. Kendimizi yaratıcılığımızdan kopardıkça, kendimizi kendi evrenimizin yaratıcısı olarak görmeyi başaramadıkça hayatımızda gerçekten de rastgele ve karmakarışık olaylar art arda gerçekleşiyor gibi görünecektir. Ancak bu durumu hayatımıza çeken yine biziz. Bu kadar acı bir şekilde şikayet ettiğimiz bu durumu yine biz yaratıyoruz. Potansiyelin kaynağı bizde yer alıyor. Bu dünyada hiçbir şey bu sebep-sonuç ilişkisinin dışında yer almaz. Rezonans kanunu her zaman evet der. Yasa, inancınız konusunda sizi her zaman onaylar. Enerji, bir durumun ahlaki veya yararlı olup olmadığına bakmaz. Enerji sadece yaydığınız etkiye tepki verir. Bu durum sonuçlar açısından neyi ifade eder? Buradaki mesaj umut doludur. Her an, şu ana kadar kendi yarattığımız dünyanın dışına çıkma şansımız vardır. Tek yapmamız gereken bakış açımızda küçücük bir değişikliğe gitmektir. Örneğin günlük hayatımıza başka bir gözle bakarak bu değişimi başlatabiliriz. Bu işin anahtarı öncelikle bizi çevreleyen her şeyle nasıl bir bağlantı içinde olduğumuzu anlamakta yatar. Bir sonraki aşamada bilinçli bir şekilde rezonans alanımızı hayatta istediğimiz deneyimleri elde etmek için nasıl değiştirebileceğimizi fark etmektir. Kendimizi bu dünyanın bir parçası olarak görüp diğer insanlarla nesnelerden ayrı olmadığımızı anladığımızda istediğimiz ve özlem duyduğumuz şeyleri hayatımıza çağırmak için ilk ve en önemli adımı atmış oluruz. Bundan sonra da ihtimalkarlık edip hiçbir olumsuz düşünceyi zihnimize sokmamamız gerekiyor. Çünkü bu düşünceler de her şeye bağlı bir rezonans alanını meydana getiriyor ve hayatımızı istemediğimiz bir alana doğru sürüklüyor. Her şeyle nasıl bağlantılı olduğumuzu anladığımızda evrenin en büyük gücüne erişebiliriz. Eski inanç kalıplarımızı kendimize ve görüşlerimize yüklediğimiz inanışlarımızı değiştirirsek, şimdiye kadar negatif enerji alanıyla rezonans halinde titreşen tüm olay ve kişilerle olan bağımızı da kopartmış oluruz. Yani bunlar hayatımızdan kaybolur. Bunun yerine pozitif düşüncelerle uyum içinde titreşen, yani deneyim ve planlarla çevrelenmiş yeni bir rezonans alanına girmiş oluruz.
Sekiz buçuk yıl önce bir dava sürecinde yer alan Maria geçirdiği radikal değişimi oldukça etkileyici bir şekilde yazmış bana. Bir arkadaşım için hediye arıyordum. O sırada sizin Sadece İste Ama Doğru İste kitabınızı keşfettim. Her şeyi unuttum ve kitapçıdan yüzümde ışıl ışıl bir gülümsemeyle çıktım. Hiç olmadığım kadar mutluydum çünkü sorumun çözümünü bulmuştum. Peki sorunum neydi? Bir avukata dava açma cesaretinde bulunmuştum. Yazılı ve sözlü aşamalarla süreç toplam sekiz buçuk yıl sürmüştü. Elbette ilk davamı kazanmıştım ama o ne bunu kabul etmek ne de ödeme yapmak istiyordu. Pes etmedim ve süreci takip etmeye devam ederek şikayette bulundum ve işe yaradı. Asliye Hukuk Mahkemesi benim davamı kabul etti. Hiç bitmeyecek bir poker oyununun parçası olmuş gibiydim. Mağdur taraf olmamı saymıyorum bile. Bu dilek kitabı tam zamanında elime ulaştı. O andan itibaren tüm kuralları uyguladım. Neyse ki her şeyin iyi olacağına inanma konusunda bir sıkıntı yaşamadım. Çünkü gerçekten en son ölen şey umuttu. Dava günü sakince arabama bindim. Mahkemeye gidene kadar olumlamalarımı mırıldanıp durdum ve tamamen mutluydum. Avukatım beni bu kadar sakin ve gevşemiş görünce afalladı. Ona davayı kazanacağımızı o kadar emin bir şekilde söyledim ki bir an nutku tutuldu. Daha sonra her şey çok hızlı gerçekleşti. Her şey topu topu kırk dakika sürmüştü ve buz gibi bir şampanya patlatmaya hak kazanmıştık. yüz kırk bin avroluk zararımın tamamını geri alabilmiştim. Karşı taraf temyize bile gitmedi. Kitabımızdaki bütün ipuçları için çok teşekkür ederim. Maria. Maria başarılı olacağına ikna olmuştu ve en küçük bir şüpheye düşmeden etrafına bu enerjiyi yaydı. Ayrıca inançları beş bin kat daha güçlü şekilde yayıldığından başarının gelmesi onun için kesinleşmişti. Rahat, sakin ve güven dolu hissederek başarıya ulaşmıştı. İstemeye başlamadan önce hayatımızı hangi yönde değiştireceğinize karar vermeniz gerekir. Bütün ihtimaller mümkündür. Yani var olan ihtimallerin her biri. O zaman dönüşmek istediğiniz kişiyi düşünün. Daha sonra şu an olduğunuz kişiye bakın. Eğer arada büyük bir fark varsa o zaman hızla inancınızı olmak istediğiniz kişiye yönlendirmeniz ve var olmak istediğiniz bu kişiyle vakit kaybetmeyip gündelik hayatınızı şu anki kişiliğinize göre yaşamayı bırakmanız gerekir.
Rezonans Kanunu. Her şeyi birbirine bağlayan bir enerji alanı vardır. Bu enerji alanı bizim rezonans alanımızla iletişim kurar. Rezonans alanımızı duygularımızın, düşüncelerimizin ve özellikle de inançlarımızın etkisiyle oluştururuz. Bu enerjiyi kalbimizle, D N A'mızla ve düşüncelerimizle yayarız. Rezonans alanı için uzaklığın da zamanın da önemi yoktur. Rezonans alanı sayesinde herkesle ve her şeyle aramızda bir bağ kurulur. Bizimle rezonans içine giren her kim ya da her ne olursa olsun bu duruma tepki vermekten başka şansı olmaz. Bizimle rezonansa giren her şey istisnasız hayatımıza çekilir. Biz de aynı şekilde diğer rezonans alanlarına karşı koyamayız ve bizimle uyum içinde titreştiklerinde onlara çekiliriz.